Ee, abone olmayı, yayınımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Ee, çevrenizdeki bütün arkadaşlarınıza da kanalımı e, tavsiye ederseniz, e, destek olursanız çok e, sevinirim. Çevrenizdeki dediğimiz gibi abone sayımızı arttırmamız gerekiyor. Yeni bir kanalız. Bizi banttan izliyorsanız da soru ve görüşlerinizi e, kalıcı yorumlarla bırakırsanız çok mutlu oluruz. E, Sinan bir son mesaj göndermiş, onu da okuyalım. Bu yönetimi şahsen ben zor eleştiririm. Adamlar işlerini dört dörtlük yapıyor. Mertens, Torreira, Icardi ve e, vesaire kim hayal ederdi abi kimse. Ya bir de şunu söyleyeyim Sinan. Abi düşünsene. Şimdi e, bir yönetim şeyi oldu. Seçim oldu. Şimdi şansımızı diyelim ki e, Eşref Hamamcıoğlu başkan olsaydı. Ya bunların hiçbirini yaşayamayacaktık abi. Bunların hiçbirini yaşayamayacaktık yani, anlatabildim mi? Ne Icardi'yi ne Zaniolo'yu falan filan hiçbir şeyi göremeyecektik yani. Alacağımız oyuncular kimdi biliyor musun? Bak size e, alacağımız oyuncuları söyleyeyim. Neydi bu Alanya'daki çocuğun adı? Alanya'daki çocuğun ismini unuttum. O tarz oyuncular alacaktık abi. Yani bu Westerlo'ya gitmişti ya, Halil Akbunar. Halil Akbunar'ı alacaktık. Ondan sonra bir tane daha var Alanya'da, tam olarak hatırlamıyorum. Göztepe'de mi oynuyor şimdi? Nerede oynuyor bilmiyorum. Onu alacaktık. Yani böyle e, onlar da yanlış anlamasınlar. Onlar da bir ekmek veriyor bir futbolcular ama Galatasaray kalibresinde olmayan oyuncular alınacaktı. Belki kelipir fiyatına oyuncular satılacaktı. Bu gayrimenkul projeleri olmayacaktı. Bu kadar geleceğe ümitli, umutlu bakamayacaktık. E, o yüzden gerçekten bazen e, Fırat Develioğlu bunu başlatan insan. Yani ben Fırat Develioğlu'nu halen çok pek şey yapmam yani bu konuda. E, şansa e, bir şey yaşattı bize bence. Ama dediğim gibi Fırat Develioğlu'na da buradan e, gayri ihtiyari yapmış <laughs> olduğu bu müdahaleden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çok büyük eleştirilmişti ama e, çok e, sayanlar var, sevmeyenler de var. Onu da söyleyelim ama e, bu gelişmeye yardımcı olan, bu yönetimin seçilmesine e, vesile olan e, beyefendiye de buradan sevgilerimizi iletelim. Her şerde bir hayır vardır. Güzel bir vizyonlu yönetimimiz olmuş. Bakalım Sinan da demiş ki eşime tembih ettim abone olsun diye demiş. Çok teşekkür ederim. Vallahi iyi ki varsınız. Beni bu tarz mesajlarınızla, desteklerinizle çok mutlu ediyorsunuz. Bu yönetimle de alakalı bu mesajı da göndermiştin.
Bu yönetimle de alakalı abi şunu da unutmamak lazım. Sizlerden şöyle bir ricam var. Bir Galatasaraylı kardeşiniz olarak. Nedir abi? Hatasız kul olmaz abi. Bu yönetim de hata yapacak. Hata da yapmıştır geçmiş dönemlerde. Yani o yüzden e, bu kadar iyi giden bir takımın, e, bu kadar iyi kenetlenmiş bir camianın da özellikle biliyorsunuz Galatasaray camiasının bir hastalığı vardır. Kimi zaman çok iyidir ki Burak Elmas döneminde gördünüz, hemen bir baskı koyup hemen bir orada bir müdahale edip başkanı direkt müdahale edip indirdiler abi. Çünkü gerçekten başarılı değildi. Ama bazen de işler iyi giderken de içeriden gereksiz muhalefet yapan insanlar da oluyordu. Ben özellikle yirmi beş Mart'taki e, Mali Genel Kurulu çok merak ediyorum. Onu da izleyeceğim. Eğer izleme şansımız olursa da izleyeceğim Galatasaray T V'den. E, onu sizlerle paylaşalım. Yani e, çok merak ediyorum. Orada çıkıp saçma sapan konuşan insanlar belki olacaktır ama e, hatasız kul olmaz arkadaşlar. Yani yönetimimize destek olalım. Tabii ki de yanlışlar olduğu zaman eleştireceğimiz ya da konuşacağımız, bakın yönetimimiz çok iyi, şunu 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 yaptı ama ya bak burada da bir hataları var. Bunu da söylememiz lazım. Bunu da tabii ki de e, paylaşabiliriz ama e, şunu da unutmayalım, hatasız da kul olmaz arkadaşlar. Sinan demiş ki aynen haklısın, sanki şu an rüya gibi e, korkuyorum her an uyanabilirim diye. Aynen abi, bazen ben de oluyorum böyle, kalkıyorum diyorum ki lan diyorum şu anda diyorum Eşref Hamamcıoğlu başkan olsaydı diyorum. Bilmiyorum, bak bir de şöyle bir şey de var abi. Şöyle bir şey de var. İyi giden yerde de e, başkasının ismi çıkmaz. Şimdi Galatasaray kötü gidiyor olsaydı yine Eşref Hamamcıoğlu demeç vermeye başlayacaktı. Eşref Hamamcıoğlu seçilsin falan diyenler olacaktı. Eşref Hamamcıoğlu kötü bir insan mı? Yani ben kötü bir insan olduğunu söyleyemem ama tabii ki de e, rahmetli başkanımız Mustafa Cengiz'e omuz attığı günü de e, unutmuyorum yani. Benim başkanıma nasıl ki Burak Elmas'a ben hiçbir şekilde hakaret edilmesine karşıyım abi. Neden karşıyım? Galatasaray'ın gelmiş geçmiş en kötü başkanıdır. Bunda hemfikirim. Çok büyük eleştiririm. Işıtan Gün konusunda, başka konular üzerinde ama e, gidip de herhangi bir saygısızca bir kelime etmem, sıfat kullanmam. Çünkü niye? Başkanlık makamından dolayıdır. Galatasaray'ın başkanlığı önemli bir mevkidir. Herkes de e, saygı duymak zorundadır bence. Bütün Galatasaraylıların saygı duymak zorundadır. Ama eleştirebilirsin abi. Bence de Galatasaray tarihinin gelmiş geçmiş en kötü başkanı. Onu da söyleyelim. Diyelim ve devam edelim. Palli de demiş ki iki başkan da işe yaramaz. Develioğlu belki de bizi kurtardı dediğimde bana ana avrat sövdüler, başka e, kanaldı. Şimdi ne oldu demiş. Vallahi abi öyle yani, bilemiyorsun. E, neyin ne zaman ne olacağını bilemiyorsun. Fırat Develioğlu ben de abi yani baktığın zaman ben de kızmıştım. E, ama e, şöyle bir şey de oldu. Ben Eşref Hamamcıoğlu ile Metin Öztürk yarışsaydı bence Eşref Hamamcıoğlu kazanırdı. Yani bayağı bir bence rahat bir şekilde kazanırdı seçimi. Ama Fırat Develioğlu'nun bu e, müdahalesi gerçekten Abi ya biliyorsunuz ya, bir çağ aç, bir çağ kapattı, bir çağ açtı Galatasaray'da. Yani ben son zamanlarda görmediğim muazzam bir takım çalışması görüyorum Galatasaray'da. Bir ekip çalışması var. Yani mesela Fenerbahçe'ye çok fazla girmiyorum ama Ali Koç'un bu kadar başarısız olmasının yegane sebeplerinden bir tanesi tek adam olması abi. Dünyada hiçbir kurumda, hiçbir kuruluşta, hiçbir ülkede, yani hiçbir yönetimde arkadaşlar, ne siyasi olsun ne ticari olsun, hiçbir yönetimde tek adamla başarılı olamazsınız abi. Geçmişte belki başarılı olmuş olabilirsiniz ama günümüz teknolojisinde, günümüz çağında tek kişi hiçbir zaman başarılı olamaz. O yüzden ekip çalışması çok önemli bu konularda. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bir sonraki mesajda gerçekten de iki başkan da bizi ileriye götüremezdi. Şimdi bile belli ediyorlar. Nerede Eşref Bey kayboldu gitti. Aynen öyle abi. Zaten başarılı olduğun zaman kimse de çıkıp konuşmaz yani. Ee, ama ben yine de Eşref Hamamcıoğlu'nun, ya ben şunu çok merak ediyorum. Eşref Hamamcıoğlu'na oy verecek insanlar acaba ya iyi ki Eşref, Eşref Hamamcıoğlu başkan seçilmemiş diyebiliyorlar mı? Bunu diyebiliyorlarsa benim hakkım helaldir yani. Gerçekten iyi Galatasaraylılardır. Çünkü her zaman aynı düşüncede olmayabilirsin. Kimisi Dursun Başkan'ın e, başkan olmasını istiyordur. Kimisi Eşref Hamamcıoğlu'nun başkan olmasını istiyordur ama e, ben mesela Eşref Hamamcıoğlu'na oy, ya ben Eşref Hamamcıoğlu'nu tutmuyorum. Ben Dursun Özbek ya da Metin Öztürk'ü destekliyordum. Ama Eşref Hamamcıoğlu'na oy veren birisi olsaydım şu anki gördüğüm manzarada da e, iyi ki Eşref Hamamcıoğlu başkan seçilmemiş demesi lazım abi. Galatasaray'ı gerçekten gönülden seven bir insan bunu diğeri diyebilmesi lazım. Ee, bu yönetim dışarıdaki hele içerideki düşmanları susturdu demiş. Aynen öyle Sinan, katılıyorum. Bu arada Noel Baba da bu adam kim ve futboldan ne istiyor? Ee, benden mi bahsediyorsun yoksa Erling Haaland'dan mı bahsediyorsun? Bugün beş gol atan Erling Haaland'dan mı benden mi bahsediyorsun? Bu arada kanalımıza da abone olma ol e, Noel Baba. Yayınımızı beğen ve kanalımıza abone olursan çok mutlu oluruz. E, bence kötü insan omuz olayı artı nelerdi şimdi? Bilerek beraberlik, e, birlik beraberlik dedik yok. Deprem yardımları oldu yok. Kayboldu gitti. Aynen abi, yapacak bir şey yok yani, onu da söyleyelim. E, ya bazı insanlar ya zaten abi bilmiyorum ya, çok kötü bir şey söylemek istemiyorum da yani Galatasaray başkanı dediğin insan ya bana şey gibi geldi abi. Ee, Eşref Hamamcıoğlu sanki böyle bir kukla gibi bir şey olacaktı. Yani başkan olacaktı ama hani Galatasaray, hani derin Galatasaray var ya abi. Derin Galatasaraylıların sanki onu birazcık böyle yönlendirmesiyle bir şeyler yapacak e, gibi gözüküyordu benim için. Yani tek başıma ben bunu yaptım, ben bunu yapacağım ya da bu karar bana ait diyebilecek bir ya pasif bir insan e, gibi görüyorum ben. Tabii ki de hani saygısızlık olmasın kendisine. Benim bir ön yargım, e, kendisini tanımadığım için e, çok başarılı olacağını düşünmüyordum. Allah'tan da seçilmedi. E, ona da hayatında başarılar dileklerimizi iletirim ama Mustafa Cengiz'e yapmış olduğu o hareketi hayatım boyunca da hiçbir zaman bir Galatasaraylı olarak unutmayacağım. Bunun dışında Adnan Polat, Ünal Aysal, Ali Dürüst, Albayrak neredeler? Burak Elmas, Eşref Hamamcıoğlu seçimlerde zır zır ötüyorlardı. Aylardır yoklar. Hani birlik beraberlik olacaktık? Göremiyorum bu isimleri demiş. Öyle abi, yani ne yapalım? Adnan Polat ama biliyorsun abi, Adnan Polat konusunda ee, şöyle söyleyeyim. Adnan Polat konusunda birazcık Adnan Polat'a e, bir küskünlüğü vardı biliyorsun. Adnan Polat'la da yavaş yavaş o küslük e, giderildi. E, antrenmanlara Florya'ya davet edildi, geldi. Maçı izlemeye geldi. E, Adnan Polat da değerli bir insan. Her ne kadar abi ben bazı şeyleri affedemiyorum abi. Ben Adnan Polat iyi bir insandır. Ee, kötü bir insan olduğunu söyleyemem. Yapılan da belki yanlış da olabilir. Çünkü Galatasaray tarihinin ilk e, ibra edilmeyen başkanı oldu. E, üzüldüm kendi adına. Ama bir Galatasaraylı olarak da üzüldüm. Ama abi Ali Sami Yen'i, Mecidiyeköy'ü bırakıp e, oraya gitmek beni çok üzdü. Ben her ne kadar iyi bir insan da olsa, e, o biliyorsunuz Şike döneminde de hiç Galatasaray'ın adı bile karışmadı. O yüzden de çok teşekkür ediyorum ama zaten olması gereken de o, yani Galatasaray'ın şikeye karışmaması gerekiyor. E, onu da söyleyelim ama ben Mecidiyeköy'den oraya e, orayı bırakılması, oranın bırakılması ve e, Aslantepe'ye gidilmesinden dolayı belki mümkündü, belki değildi. Çok konuşanlar var. Mümkün olabilirdi. Zemine inilebilirdi aşağıya doğru. E, başka projeler yapılabilirdi. Orada biliyorsunuz otopark var, araziler falan, belki bir şeyler organize edilebilir miydi, edilemez miydi bilmiyorum ama e, şunu söyleyeyim. Ben Ali Sami Yen'in yıkılmasından dolayı Adnan Polat'ı abi affedemiyorum bir Galatasaray olarak, yani onu söyleyeyim. E, belki de haksızlık ediyor olabilirim. Asla saygısız yapmak istemem ama gerçekten yok oldular demiş. Öyle abi, yani yapacak bir şey yok. Allah herkesin kalbine göre versin. Yani zaten Abdurrahim Albayrak'ı da severiz. Matrak bir insandır. Ee, Muhabbetleri falan güzeldir. Galatasaraylılığından hiçbir şüphemiz yok. Çok da enerjik ama dediğimiz gibi yani Galatasaray maçları kazanınca e, mikrofon e, alıp kamera karşısına geçip e, Galatasaray kaybettiğinde de ortalıklarda gözükmeyen bir yönetim e, yöneticimizdi. Tabii ki de Galatasaray çok emeği geçmiştir ama ya bu işler Türkiye'de biraz böyle iyi gittiğinde e, her, sadece Abdurrahim Albayrak için söylemiyorum. Mobese kam- kamerasını görseler e, açıklama yapıyorlar. Ama işler kötü gittiğinde de ya da bir ihtiyaç olduğunda da ne yazık ki e, elini taşın altına koyan çok nadir insanlarda e, olduğunu söyleyelim. Bu deprem konusunda belki de e, destek olmuşlardır. Kimsenin de günahını almak istemiyorum ama e, dediğimiz gibi çok fazla da detayına girmeyelim abi. Bu da Galatasaray'ın birazcık siyaseti. E, bakalım. Kalbimizin bir parçası Ali Sami Yen stadı ile gömüldü. Gerçekten öyle demiş. Abi öyle. Ben yani oradaki atmosferi, ya ben iki stada da gittim. Ee, ama bilmiyorum abi, Ali Sami Yen sokaktaki oradaki o Ultra Aslan'ın oradan yürüyerek Ali Sami Yen'e gitmesi, orada yediğimiz e, köfte ekmekler vesaire, oradaki muhabbetler, meşaleler, oradaki tezahüratlar. Ya ben sana şöyle söyleyeyim, sen daha iyi bilirsin abi. Ben Ali Sami Yen'e gitmeden Ali Sami Yen sokakta zaten benim sesim kısılırdı yani. Daha maça gitmeden insanların sesi kısılırdı orada. Muazzam bir atmosfer. Bir de şöyle çok saygılı da çok güzel bir ortamda abi orası. Yani insanlar kız arkadaşıyla, eşiyle, kızıyla falan gelirdi yani. Ben de bir kere kız arkadaşımı götürdüm oraya. Yani e, maça gittiğimizde mesela hani ben işte holiganların arasına girmeyeyim falan, ya yapma bak gel, çok güzel çok nezih bir ortam var burada falan dediğimde e, inanmamıştı ama geldiğinde o da hayret etmişti, o da şok olmuştu. Gerçekten çok güzel ortam diye. E, o yüzden aynen öyle demiş e, Palli abi de. Dediğimiz gibi güzel günlerde ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Artık daha fazla geriye bakmadan ileriye odaklanmamız lazım. İnşallah daha da güzel günler bizleri bekliyor. Ee, sevgili abilerim, kardeşlerim, sizleri çok seviyorum. Desteğinizden dolayı bu saate kadar beni takip ettiniz. Dediğim gibi yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi banttan sonradan video olarak izleyen arkadaşlarımız da yayınımızı onlar da beğenip abone olurlarsa ve kalıcı yorumlarla soru ve görüşlerini bizimle paylaşırlarsa çok mutlu olurum. Yarın saat Türkiye saatiyle ikide tekrardan görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.